Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çekilişimizi açıklayayım. Yeni çekiliş yapıyoruz. Bir kişiye Royal Pass, iki kişiye UC vereceğiz. Bunları almak için yapmanız gerekenler: kanala abone olmak, bildirim çanını açmak, videoyu beğenmek ve videonun altına herhangi bir iletişim bilgisiyle beraber katıldım yazmak. Ne demek oluyor bu? Instagram'ınız varsa Instagram'ınızın kullanıcı adını bak. Adınızı, soyadınızı, kullanıcı adını ve katıldım yazmak. Başka iletişim adresleri varsa oradan belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bir de etkileşimlerimiz çok düştü. Etkileşimlerimizi arttırmamız lazım. Beğenirseniz, videoları izlerseniz seviniriz. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla Doğu şeyini kapatmamışım eşleşmesini. Squad eşleşmesini Doğu nereden çıktı? Maçımızı yapalım. Çekilişimizin şartlarını da açıkladık. Şuradan hemen silahlarımızı alalım. Vektör mü alsam ya? Görev vardı sanki, öyle hatırlıyorum. Niye kimse inmemiş buraya? Hızlı bir loot yapalım. Ondan sonra şöyle Grass tarafına uçalım. Mermileri alalım. 6x'imizi alalım. 7.62 silah çıkmadı. Şaka gibi. DP çıktı. Onu da almak istemiyorum. Mermisi az. Evet, bu 3x. Groza'yı da şöyle bir ekleriz. 6x'de oynarız herhalde ya. Kalsın. M4'le oynayacağım böyle ya. Kill çıkmadı, şaka gibi. Bu ne? Grass'te yargıda atalım madem. Yürüyerek gideceğim. Canavar da almayacağım.
O Grass'ten şey çıkarsa araç, onu alıp Mix'te gidebilirim. Ve aşırı uykum var. Gözlerim ağrıyor. Yani Grass'ten kill çıksın. Oraya alırsınız artık. Bir şey demeyeceğim. O kadar sıktığına göre. Bizim adamları sıkıyor galiba. Kapıları açılmamış. Araçta yok. Görünüyor ki Mistane. Şu aşağıda binaların olduğu yerde araba oluyor genellikle. Şansımız varsa çıkar. Hadi bakalım. Adam geçti şuradan ama nereye gitti? Bizimkilerin yanına gitmiştir. Bizimkileri de bayıltmışlar. Araç varsa... Lan ikilemde bıraktınız beni var ya. Yetişemem ama deneyeceğim. En azından bir numaraya yardım etmeye deneyelim. Bizimkileri nereden vuruyorlar acaba? Şuradan bir ses geldi. Bunu aldık. Şuradan bir daha sıkıyor. Aha. Burada birileri daha var. Sıkma sen bana. Ağacın mı arkasındasın? Neredesin? Bizim adam koşturuyor ama ne yapacak bakalım. Evet. Oh. Shit. Man. O neydi kız?
Bir red dot'ını alırım. Aha. Lan ben 6x'i şeyde zannediyorum ya. <laughs> 6x'i mi M24'te zannediyorum. At bunu at. Sen kal, sen git. Evet arkadaşlar, hazır bulmuşken 9 milimetreleri sömürelim. Evet, gidelim. Güzel. 5 leş çıktı buradan. Mis. Bir anda nereden indiler bilmiyorum ama. Bitti o zaman, devam. Şimdilik sen bir 3x'te kal ya da 4x'te de kalabilir ya. Devam ki. Evet arkadaşlar, başta dediğim gibi etkileşimler düştü. Yardım ederseniz beğeni, yorum atarak seviniriz. Challenge'lar deneyebiliriz. Bakın challenge, bir challenge ismi belirleyelim. O hashtag altında bize challenge söyleyin. Biz de yapalım. Evet, Mithrain tarafında çatışmalar var. Sıcak çatışma. Neyse, şu anlık sana şuna takacağım. Solo drop düşüyor. Evet, ana binada var kahverengi de. Bir şurada var. Sıkıntı. Ölmedi ya. Headshot denedim de olmadı. Aga be, ikinciyi ben nasıl headshot'ta deviremedim, atamadım. Mistake nasıl bitemez ya? Biz girdiğimizde tekte bitiyor.
<laughs> Sen de oraya git de bitireyim ben sizi kökten. Şöyle enerjimizi dolduralım. Göster bakayım sen bir daha. Ben kaç kere bayıltacağım acaba daha sizi ya? Aşağıda ben birini gördüm galiba. Evet, sola geçiyor. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Bayıltalım, bayıltalım, herkes birbirini kaldırsın. Ne hala ya? 3 kişi oldu orada. Nasıl lan? <laughs> Ölün artık la, ölün la. Yeter la, bezdim la, bezdum. Acaba 20 kişi falan olacak mı böyle bayılta bayılta? Mermim kalmadı ya. Oradan en az 3 kişi gelecek şimdi. Ya artık şuraya vurun.
Yeter lan. Öldüm onların hepsi acaba. Alan orada durdu. Arkadakiler ne alemde? Ha, gelmiş bile. Şöyle atalım, orada olduğunu anlasınlar bari. Gel göster bakayım. Tepede adam var. O kadar bayılttık. Bu maç nasıl olacak bakalım. Öyle bir yere, saçma bir yere gidiyor ki maç şu an. Arkalanacağım diye hissediyorum. Lan bitti ya la bizim adam. Ne kadar saçma bir maç ya. Kaç kişi bayılttım acaba? Aha, alan da geldi. Mis. Tepemde biri var. Çıkarım herhalde. Bizim adam yardıma gelir ya. Hadi oğlum, ne vuruyorsun öyle? Oha. Kanka tutman lazım. Kanka tutman lazım. Kanka tutman lazım. Eyvallah. Adamsın sen be, bir numara. Bundan sonra ne olacak bakalım.
<laughs> Bayıldık bayıldık <laughs> sayarsam. Unutmazsam ve üşenmezsem. Kaç kişi bayılttım diye bakacağım ya. Aha. Sarı evin içinde diğeri de. Lan onu gördüm de. Hadi be. Birinci olursa bizim adam. Saçma bir maç. Görmüştüm gittiğini. Keşke oraya baksaydım ya. Göz ucuyla çarptı koştu. Orada. Sağlık olsun.